Bireysel emeklilik ödemelerini kredi kartıyla mı yapmamız lazım, nakit mi yapmamız lazım? Benim kendi kişisel tercihim ve müşterilerimi yönlendirme hep kredi kartı tarafına olur. Çünkü bankalar otomatik ödeme talimatı vermiyor. Burada şunu söyleyeceksiniz. Ee, ya ama kırk gün sonra geliyor, devlet katkısı yüz yirmi gün sonra geliyor, çok bekliyoruz vesaire. Arkadaşlar şöyle bir detay var. İnce hesap yaparsak bunu da hesaplayabiliriz bu arada. Devlet katkısının daha erken gelmesini hesaplayabiliriz. bir Ocak tarihinde sizin, e, hesap kesiminiz varsa ve iki Ocak'ta B E S hesabınıza on bin T L yatırırsanız on iki Şubat tarihinde B E S hesabınıza on bin T L para geçer. Aynı zamanda siz kredi kartı borcunuz zaten son ödeme tarihi on iki Şubat olacak. Yani siz Şubat ayında borcunuzu ödediğiniz gün cebinizden nakit çıktığı gün B E S hesabına para yansımış olur. Ee, aslında şunu diyebilirsiniz. E o zaman madem öyle ben her seferinde nakit ödeyeyim. Bankalar otomatik ödeme talimatı vermeyebiliyor. Eksi hesaptan bazen çekilmeyebiliyor. Biz kırk günden kurtulalım derken altmış gün seksen gün para çekilmediği oluyor. O yüzden ben kredi kartlı ödemeleri kolaylık açısından tavsiye ediyorum. Kendinize iyi bakın.